Hemen şimdi Bihaan'a gerçekleri anlatacağım. Kafa karıştıran aslında maske değil.
Sonunda geldin. Ben de seni bekliyorum.
Sen. Burada ne işin var? Bihaan nerede?
Bak sen. Bihaan'la dans ettikten sonra tavrın da değişiverdi. Unutma Thapki, senin ilk dans ettiğin kişi benim.
Bunun için beni kandırdın. Ama artık hiç kimseyi kandıramayacaksın. Çünkü hemen gidip şimdi Bihaan'a gerçekleri anlatacağım.
Tabii. Ama Thapki, bir önerim olacak. Önce buradaki görüntüyü izlemen gerek. Kısa bir video çekmiştim. Senin yaptığın gibi. Hadi gel bir bak. Hepinize merhaba. En sevdiğiniz programa hoş geldiniz. Şu anda Dhruv'la birliktesiniz. Bugün kanalımızda gerçekleri sunacağız. Bu bir insanın kötülüğünün kanıtıdır. Bugün bir insanın insanlık alemini utandırışını izleyeceksiniz. Bu kişi Bihaan Pandey. Bu adam zihinsel engelli bir kişiyi dövüyor ve bu zavallı adam neler olduğunun farkında bile değil. Şimdi Bihaan Pandey'in insanlığı yok edişini izleyeceksiniz. Ne kötü kaderim varmış ki Bihaan Pandey benim kardeşim. Ama bütün sivil toplum kuruluşlarının ona karşı ayaklanmasını destekliyorum. Onu mümkün olan en ağır şekilde cezalandırın. Ben de bu gördüğünüz kanıtla her zaman yanınızda olacağım.
Bu yanlış. Hepsi yalan.
Hadi ama Thapki, kanıtı görmene rağmen böyle konuşamazsın. Gerçi söylediklerinde haklıydın. Zavallı Bihaan ona ne yaptırdığımın farkında bile değil. Ama Bihaan'ın yaptığından çok büyük bir haber çıkardım. Yani Thapki, eğer gidip birilerine gerçeği anlatırsan, ben de Bihaan'la ilgili bu haberi bütün dünyaya yayarım. Ve sonra da zavallı Bihaan'ın başına kim bilir neler gelir. Hadi bir anlaşma yapalım. Anlaşmamız şu. Sen gerçekleri kimseye anlatmayacaksın. Ben de artık yalan söylemeyeceğim. Tamam mı?
Bihaan, her şey tamam mı? Davetiyeleri gönderdin mi?
Bir sürü insan vardı, ayıramadım, hepsini çağırdım.
Güzel. Ya ben çok üzgünüm. Seni kendi düğününde çalıştırıyorum. Ama çok önemli bir şeyi açıklamam gerekiyordu. Onunla meşguldüm. Ya, Thapki, sen Bihaan'a bir şey söylemeyecek miydin?
Evet, hadi söyle Thapki.
Hadi söyle Thapki. Sen Bihaan'a bir şey diyecektin değil mi?
Ben sana söylemek istediğim bir şey var.
Ne?
Ben senin için düğün takımını sipariş ettim. Sen hiç endişelenme.
<laughs> Thapki, senin gibi eşi olan bir adamın endişelenecek hiçbir şeyi olmaz. Değil mi dhruv?
Evet, kesinlikle. Neyse sen yorulmuşsundur. Hadi üstünü değiştir. İyi geceler. İyi geceler Thapki.
Senin bakışlarına takıldım, Dhruv'a ne söyleyeceğimi unuttum. Bekle, hemen gelirim.
Bihaan, bugün sana gerçeği söyleyemedim. Ama vazgeçmeyeceğim. Dhruv Pandey. Bihaan'la aramıza girmene kesinlikle izin vermeyeceğim.
Ah Bihaan, Bihaan, ah, Bihaan, Bihaan.
Ne oldu?
Ah, ah,
Ha?
ah, Tanrım, ben yine bir kabus gördüm. Bu dördüncü oldu.
Bu sadece bir kabus.
Hayır, hayır değil, hayır. Bihaan'a bir şey olmasına izin vermiyorum. Bir şeyler yapmalıyım, hayır. Buna asla izin veremem. Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam gerek.
Yok bir şey.
Ha, adamla süslemeleri konuştun mu?
Evet, konuştum.
Peki toplamda hepsine ne kadar istiyor?
200.000 dedi.
Söyle ona 50.000 daha veririm ama düğünün süslemeleri çok çok güzel olmalı.
Tamam baba. Seni seviyorum Bayan Thapki Bihaan Pandey.
Peki ya kuyumcu ne oldu?
Düzgün cevap versene.
Ne cevabı?
Cevap ver demedim baba. Demek istediğim kuyumcu bana düzgün bir cevap vermedi yani.
Sen onunla baştan düzgün konuşmamışsındır.
Yo, çok düzgün konuştum. Karşı taraf cimrilik yapıyorsa ben ne yapayım yani?
Ha, bankayı arayacaktım. Ver şu telefonu. Ver dedim, ver telefonu.
Ne oldu baba? Kimi arayacaktın?
Gevezelik etme de telefonu ver.
Baba dur bir dakika, dur, dur.
Ver dedim şunu. Telefonla şunu yapacağım. Sana cimrilik neymiş öğreteceğim.
Anne, peder geldi. Buyurun bayım. Bu Bay Kamlakar çok ünlü bir pederdir. Yüzleri okuyup her şeyi söyleyebilir ve söylediklerinin çoğu da doğru çıkıyormuş. Bihaan'ın bir doğum haritası olmadığı için pederi çağırıp ona Bihaan'ı göstereyim de eğer onun güvende olduğunu, bir sorun olmadığını söylerse benim de içim böylece rahatlar dedim, değil mi?
Anne sen rahat ol, benim bir şeyim yok.
Ben sana ne dedim Bihaan? Dün gece senin hakkında gördüğüm rüyada gerçeklik payı varsa... Bak sen konuşma, tamam mı? Hı? Bayım lütfen ona bakın lütfen.
Gelin gelin buraya oturun. Tamam tamam, bu iyi, çok iyi yaptın.
Bu çocuğun yüzünden okuduğum kadarıyla onun başında büyük kötülükler dolaşıyor. Doğum haritasında da bir kusur var.
Öyleyse bir şey yapın. Bir şekilde oğlumu bu üzerindeki kötülüklerden arındırıp kurtarın lütfen.
Çocuğun gönlünü yatıştırmak için aile içinde tören yapılmalı. Ancak o zaman başındaki belaları atabilir.
Anne sen...
Bihaan, sen tek kelime etmeyeceksin, söyledim sana. Peder ne diyorsa aynen yapacaksın. Efendim, biz ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Ve hepsini de bugün yapacağız. Aa, lütfen, lütfen uygun saati söyleyin. Ben hemen hazırlık yaparım. Siz söyleyin yeter ha?
Sen benden uzaklaştıkça ben seni daha çok istiyorum Thapki. Özleminle dolu kalbim beni sana daha çok, daha çok yaklaştırıyor. Böyle yazıyor değil mi?
Sence de artık biraz abartmıyor musun?
Neden? Bihaan da sana mesajlar atıyor. Eğer bu mesajlarla kendimi ifade edebiliyorsam bunda ne sorun var ki? Bunu yapmak hakkım Thapki. Hem söylesene. Daha kaç tane mesaj sileceksin böyle? Çünkü ben bu mesajları göndermeye devam edeceğim. Aşk mesajları. Bu giysi Bihaan'ın töreni içindi değil mi? Thapki, bu bir işe yaramaz. Çünkü bu törenin olmasına izin vermeyeceğim. Bihaan'ın doğum haritasını bozan kişi benim. Şimdi kaderindeki hiçbir şey seni ona götürmeyecek Thapki.
Sen bir insansın. Sen Tanrı'nın işine karışamazsın. Ve evet, bu tören Bihaan için yapılacak. Sen istemesen de yapılacak.
Her şey hazırlandı mı?
Evet efendim, lütfen oturun.
Tamam.
Ben hemen dönerim.
Tamam, teşekkür ederim.
Senin tahtalara sürdüğün yağın içine su da koymuştum Thapki. Islandıkları için yanmazlar da şimdi ve ateş olmadan bu tören de yapılamaz.
Sanırım bu tahtalar ıslak. Ama ateş olmadan töreni tamamlayamayız.
Öyleyse ne yapalım? Zamanımız da daralıyor.
Size söylemedim mi? Bihaan'ın başında kara bulutlar dolaşıyor. Baksanıza, töreni bile yapamıyoruz.
Hayır anne. Bu tören kesinlikle yarım kalmayacak. Tam zamanında ve gerektiği gibi yapılacak. Bu töreni sorunsuz şekilde yapabilmek için fazladan malzeme hazırlamıştım. Efendim, yağ da getirdim.
Tamam kızım.
Buyurun, lütfen başlayın.
Sonunda tören sorunsuz tamamlandı ama yapılacak bir şey daha var. Bu belalardan kurtulmak için evin her tarafını suyla arındırmalısınız. Ve bu işi senin yapman gerek. Şimdi lütfen git ve hazırlan.
Tamam.
Bihaan, üzerindeki kirlendi. Onu çıkar da al bunu giy.
Bihaan, peder dışarı çıkamayacağını söyledi. Hayatın tehlikede olabilirmiş.
<laughs> Dhruv.
Bihaan, ne yapacaksan yarın yaparsın, tamam mı?
Tamam. Öyleyse bizim çocukları arayıp bu işleri yapmalarını söylerim.
Güzel.
Alo Guru. Ne diyeceğim? Bütün işleri senin yapman lazım. Ben çıkamıyorum.
Seni seviyorum Thapki.
Ne? Tamam, sen halledersin. Tamam, sonra konuşuruz. Dhruv sana mesaj mı attı? Dhruv, Thapki'ye ne diye mesaj attın?
Ben aslında Thapki yeni açılan kıyafet mağazasının yerini sormuştu. Ben de Şada'ya sorup ona mesaj attım. Her neyse boş ver onu. Sen hemen aşağı gel. Ben de pedere yardım edeyim. Hı? Çabuk gel. Thapki, sen de gelsene.
Thapki.
Aa, Bihaan baksanıza, Peder Bey ikinizi de tören için aşağı çağırıyor. Hemen hazırlanın da aşağı gelin. Hadi.
Gel hadi.
Sen ne dersin? Bu işi yapabilecek mi? Sayayım mı? 5, 4, 3, 2, 1.
Bihaan?
Bihaan!
Bihaan!
Bihaan?
Bihaan!
Bihaan!
Bihaan! Bihaan, ne oldu oğlum sana?
Ah!
Yavaş ol Bihaan.
Anne ben bir çiviye bastım.
Bu da ne böyle? Umarım çok kötü değildir oğlum.
Hayır anne, yalnızca çiviye basmamaya çalışırken ayağımı kaldırdım ve burktum.
Bihaan, yavaş basmaya çalış.
Aa!
Ah tamam, dikkat et.
Hey tamam tamam.
Hayır.
Yavaş.
Bihaan. Bunu gördünüz mü? Baksanıza tören bitmek üzereydi ama en son adımında yine bir şeyler oldu.
Aman tanrım yenge, öyleyse şimdi bu tören tamamlanamayacak, öyle mi?
Hayır Thapki. Bu tören yarım kalmayacak. Bu töreni ben tamamlayacağım. Efendim, Bihaan'ın karısı olarak bu töreni ben tamamlayabilirim, öyle değil mi?
Tabii.
Thapki, ama nasıl yapacaksın?
Sen benimle olacaksın. Destek olacaksın.
Adak mı getirdin?
Hayır. Buraya fesleğene su vermeye geldim. Ayrıca adaklar yalnızca törene katılan kişilere verilir. Bozmaya çalışanlara değil.
Sen törenin tamamlandığına inanıyor musun? Bir dakika. Bütün bitkiler suyla artık arınmış oldu.
Thapki, eğer bu su buradaysa senin evi arındırdığın o su nereden gelmiş olabilir? O çeşme suyuydu. Ben senin suyla normal suyun yerini değiştirdim. Sen o zaman törenle ilgileniyordun. Peki Thapki, tören bittiğine göre şimdi ne yapacaksın? Törende yağ getirdiğin gibi tekrar su mu getireceksin? Bu olabilir ama unutma. Evi bir kez daha arındırman gerek.